Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Kur'an ayı Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlarımız cehennem azabından korunmamıza vesile olsun inşallah. Ve aynı zamanda tuttuğumuz oruçlarımız, içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı manevi olarak ahlaken de olgunlaşmamıza vesile olsun inşallah. Kıymetli müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz güzel ahlaka dair bizlere tavsiyelerde bulunmuştur. Toplumun huzuru, cemiyetin refahı, gerek münferit gerek toplum olarak daha müreffeh, daha huzurlu bir toplum oluşturmak için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerine kulak vermeye her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var kıymetli Müslümanlar. Bildiğiniz üzere peygamberler yalan söylemez. Peygamberler rastgele konuşmazlar. Peygamberlerin ortak özelliğinden bir tanesi sıdık dediğimiz doğru sözü olmasıdır. O zaman gelin hep beraber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın evrensel güzel ahlak değerlerine dair bir nasihatını, bir hadisini beraberce müzakere edelim. Kıymetli hazirun. Ebu Umame'den gelen bir rivayete göre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üç tane ahlaki erdemden bahsetmektedir. Ve bu üç tane ahlaki erdemi elde eden kişiye bol mükafatların olduğunu, cennetin olduğunu müjdelemektedir. Bakalım bizler de ümmet olarak bu üç erdemin neresindeyiz? Bu üç erdemi kendimizde, kendi hayatımızda yaşayabiliyor muyuz? Yakalamış durumda mıyız? Hadis şöyle, kıymetli hazirun. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ene za'imun bi beytin fi rabadil cenneti. Ben cennetin avlusunda bir köşk elde edeceğine, bir saray, kendisine bir saray verileceğine kefilim diyor. Kimdir bu bahtiyar kişi? Cennetin ortası, cennetin avlusunda bir köşkün elde edilmesine konu olan kişi kimdir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kriteri koyuyor.
Limen terekel mira'a ve in kana muhikkan. Haklı olsa dahi, haklı olsa dahi tartışmayı, münakaşayı, gerginliği, gerilimi terk eden, müsamahakar olan, intikam duygusuyla davranmayan, hem kendi huzurunu hem toplumun huzurunu bozacak davranışlarda bulunmayan, haklı olsa dahi münakaşaya, tartışmaya girmeden işi suhuletle yürüten kişiye cennetin avlusunda bir köşk verileceğine ben kefilim diyor. Bu birinci ahlaki erdemlik. İkincisi, وَبِبَيْتٍ ف۪ي وَسَطِ الْجَنَّةِ لِمَنْ تَرَكَ الْكَذِبَ وَاِنْ كَانَ مَازِحًا. İkinci erdemlik, ahlaki erdemlik, şaka bile olsa, espri bile olsa yalan söylemeyi terk eden kişiye cennetin ortasında bir köşk verileceğine ben kefilim diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli hazirun, yalan söylemek, Cenab-ı Allah'ın beğenmediği, toplumun huzurunu bozan, ailenin huzurunu bozan, insanların huzurunu bozan en büyük hastalıklardan bir tanesi yalan söylemektir. Efendim, şaka yaptım, espri yaptım, dil alışkanlığı, bu gibi durumlarda olsa dahi asla ve asla yalan söylemeye hiçbirimizin tevessül etmememiz lazım. Bakınız, yalan söylemeyi şaka bile olsa, yalan söylemeyi terk eden kişiye cennetin ortasında bir köşk, bir saray olacağını, bir saray verileceğine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kefil oluyor. Üçüncü ahlaki erdem, kıymetli Müslümanlar, değerli hazirun. Ve bi beytin fi a'lal cenneti. Cennetin en yüksek yerinde kendisine bir köşk verileceğine ben kefilim diyor. Cennetin en yüksek mertebelerinde, en yüksek yerinde bir köşk, bir saray verileceğine, bir saray sahibi olacağına ben kefilim. Kim bu şanslı kişi? Kim bu erdemli kişi? Limen hasuna hulukuhu. Ahlakı güzel olan. Zirvede olan budur kıymetli Müslümanlar. Ahlakı güzel olana cennetin en yüksek yerinde bir köşk verileceğine, bir saray verileceğine ben kefilim diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli Müslümanlar, dikkat ettiyseniz üç erdemin üçü de toplumsal huzuru korumaya yöneliktir.
İnsanın madden ve manen efendim olgunlaşmasına matuf özelliklerdir. Bu erdemlikleri, bu güzel meziyetleri edinmeye hepimizin ihtiyacı var. Bizler de inşallah ömrümüzde, hayatımızda tartışmalara, münakaşalara, efendim haklı olsak dahi e, gerginliğe sebebiyet vermeden olabildiğince af yolunu tutarak toplumda gerginliklerin oluşmamasına en azından bir katkı sağlamış oluruz. Ve konuşmalarımızda asla ve asla her ne suratla olursa olsun, ister gerçek normal konuşmalarımız, ister şaka olsun, hiçbir zaman yalana e, başvurmamak ve güzel ahlak sahibi olmaya inşallah hep beraber gayret gösterelim. Özellikle şu mübarek Ramazan aylarını, oruçlu geçirmiş olduğumuz şu mübarek günlerini bu manada fırsat bilelim, kıymetini bilelim. Allah cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i güzel ahlak sahibi olmakla müşerref eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Allah hepinize sağlık, afiyet ve huzur nasip eylesin. Allah'a emanet olun.